Bir fotoğraf alabilir miyiz buraya bak?
Cihaz kontrol.
Değerli basın mensupları,
Sen ne dedik?
sevgili arkadaşlar, geçen cuma günü, geçen cuma günü Demokratik Bölgeler Partisi Genel Merkezi'ne ve il örgütlerine bir operasyon yapıldı. Bu operasyonda eş genel başkanımız Sayın Keskin Bayındır, il eş başkanlarımız ve yöneticilerimiz gözaltına alındı. Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanı ve Amed İl eş başkanımız tutuklandı. Yapılan bu siyasi soykırım operasyonu yeni değil. iki bin on altı yılından beri önce H D P eş genel başkanı Sayın Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'la başlayan milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, il ilçe yöneticilerimiz rehin alınarak teslim alınacağı zannedildi. Rehin al, teslim olacaklar. Rehin al, geri adım atacaklar. Rehin al, mücadeleden vazgeçecekler anlayışıyla yapılan bu siyasi soykırım operasyonlarına bir yenisi daha Cuma günü yapılmış oldu. Ancak iki bin on altı yılından beri baktılar ve gördüler ki aslında bilmeleri gerekiyor ki bu gözaltı ve tutuklamalarla, cezaevine atmakla, bu siyasi soykırım operasyonu yapmakla kimsenin teslim alınamayacağı ispatlanmasına rağmen hala bundan ısrar ediliyor. Demokratik Bölgeler Partisi Kürt halkının örgütlü gücüdür. H D P'nin bir bileşenidir. on beş yıllık bir siyasi partidir. on beş yıldır Demokratik Parti, Demokratik Bölgeler Partisi örgütlü mücadelesini sürdürüyor. Durup dururken Cuma günü bu operasyonu yapma amacı nedir? Yaklaşmakta olan bir seçim var. Bu seçimde Kürt halkının örgütlü gücü ve onun genel başkan ve yöneticilerini bir operasyon yaparak geri adım attırılacağı zannediliyor. Oysa iki bin on altıdan bu yana ki tecrübe bize şunu gösteriyor. Bunu anlamaları lazım ki asla rehin alınarak teslim alınamayacağı kanıtlanmıştır. Bu nafile ve boş bir çabadır.
Biz yaklaşmakta olan seçim dolayısıyla yapılan bu operasyonu eş genel başkanımız ve Amed İl Başkanımızın tutuklanmasını ve bu operasyonu şiddetle kınıyoruz. Ve şunu söylemek istiyoruz. Bizim örgütlü gücümüz olan Demokratik Bölgeler Partisi önümüzdeki seçimde de ondan sonra da demokratik mücadele alanında üzerine düşen bütün görevleri yerine getirecektir. Korkunun ecele faydası yoktur diyoruz. Biz Kürt halkının örgütlü gücüne, demokrasi güçlerine, sol sosyalist güçlerine, kadınlara, kadınların örgütlü gücüne karşı yapılan bu operasyonlarla bir sonuca gidilemeyeceğinin görülmesi gerektiğini söylüyoruz. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyoruz. Örgütlü gücü yok etmenin yolu bu değildir, biliyorsunuz. Savaş politikalarıyla, yıldırma politikalarıyla, cezaevleri ve operasyonlarla bu işin içinden çıkma şansınız yok diyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyoruz. Eş genel başkanımız ve il başkanımız derhal serbest bırakılmalıdır. Çünkü on beş yıldır bu alanda mücadele eden ve bugüne kadar herhangi yasal olmayan bir faaliyeti olmadığı kanıtlanmış olan bu partiye yapılan bu siyasi soykırım operasyonuna son verilmelidir diyoruz. Ayrıca şunu söylemek istiyoruz. Eş genel başkanlarımızın ve bütün tutsakların daha önceki siyasi soykırım operasyonunda tutsak edilmiş arkadaşlarımızın serbest bırakılması gerektiğini söylüyoruz. H D P'nin kapatılması davasının da bu siyasi soykırım operasyonlarının bir parçası olduğunu söylüyoruz. Bundan vazgeçilmesi gerekiyor. Demokratik siyaset alanının önünün kesilmesi Türkiye'de demokrasinin önünün kesilmesi anlamına geliyor. Biz mücadelemizle Türkiye'deki bütün bu antidemokratik uygulamaları, bu demokratik olmayan yöntemleri, bu baskıcı yöntemleri, bu şiddet yöntemlerini kınıyoruz, protesto ediyoruz ve buna karşı bugüne kadar nasıl mücadele ettikse bundan sonra da mücadele edeceğiz. Biz faşizmi gerileteceğiz. A K P, M H P faşizmini gerileteceğiz. Önümüzdeki seçimde de örgütü gücümüzle, örgütü güçlerimizle, bileşenlerimizle, emek demokrasi güçleriyle, emek özgürlük güçleriyle beraber yerle bir edeceğiz bu faşizmi. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız, siz kaybedeceksiniz diyoruz.
Ayrıca bugün de Roboski'nin yıl dönümü. Roboski'deki bu katliam yapılırken o günkü başbakan, şu andaki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan sözlerinin, o sözlerini hatırlarsak bu sözlerin arkasında durmadığını, bunun faillerini açığa çıkaracağız dediği halde dur, çıkarılmadığını, hala Roboski katillerinin hesap vermediğini, üstünün kapatılmak istendiğini biliyoruz. Roboski katliamının yıl dönümünde katledilenleri saygıyla anıyoruz. Katilleri tekrar açığa çıkarma mücadelemizi de sürdüreceğimizi söylüyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Katılımınız için teşekkür ederim.